Çankırı mutfağından hamaylı tatlısı. Hamuru için 4 adet yumurta, yarım paket margarin, 1 yemek kaşığı sirke, 1 su bardağı süt, 2 paket kabartma tozu, aldığı kadar un. Muhallebisi için 3 su bardağı süt, 1,5 yemek kaşığı nişasta, 1,5 yemek kaşığı un, 4 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket vanilya, 1 su bardağı ceviz içi. Şerbeti için 3 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı su, 1 dilim limon. Hamurları açmak için nişasta. Üzeri için 300 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, toz antep fıstığı.
Nursel'cim saçını düzeltmeye gitti. Ben bu arada hamaylı tatlısının hamurunu hazırlayacağım.
Geldim bile.
Aa, gel Nursel'cim.
Geldim. Evet, hazırlıklarını yaptın.
Şimdi margarinimiz var.
Bir sen firar ediyorsun, bir ben. Hadi bakalım.
Aynen öyle. 4 tane yumurtamız var Nursel'cim.
Baklavalık bir hamur mu yapacaksın?
Evet, evet, ona çok benziyor.
Tamam, koyuyorum hepsini.
Evet. Yok, yarısını alalım Nursel'cim. Şuradan.
Önce yaptığın bir şey var mı? Önce şunu yapıp kırıyorum falan.
Yok yok, hayır hayır.
Hepsini birleştirelim mi?
Hepsini birlikte kıracağız.
Peki, yağını koyuyorum.
Yarısını koyabiliriz. Evet. <laughs>
Sana hamur yoğurmamı ister misin?
Evet. Ama sen hiç yorulma istersen.
Gerçekten mi?
Ben de yoğurabilirim.
Ya ben çok seviyorum. Hamur yoğurmak şey geliyor böyle, iyi geliyor insana.
Yoğurabilirim.
Kaç yumurta aşkım?
4 yumurta kırıyoruz.
4. Sanki baklavalık gibi bir hamur mu olacak bu?
Sütümüzü aldık. Evet, aynen öyle.
Şöyle 125 gram margarin, 4 yumurta. Ondan sonra şunu kısalım, Burak'cığım rahatlasın. Bardak alayım.
2 yemek kaşığı sirke koyuyoruz. Bir bardak kadar da süt koyuyoruz.
Peki. Şu sütünü de al, bu sıcakta şey olmasın.
Tamam canım.
Ben sokuyorum elimi.
Tamam.
Canım istedi.
Sen yoğuracaksın. Ay çok teşekkür ederim.
Vallahi canım istedi.
Çok sağ ol.
Oh, serin serin çok iyi geldi.
<laughs> Şöyle çok az bir fiske kadar da şöyle bir tuz ekleyeyim. Nursel'cim bak bakalım benim boyamalarımdan bir kap var. Bunun içine unu koyduk.
Vay, helal. Ya sen evde baya böyle dekorasyon yeri gibi yani.
Kabartma tozunu da vereceğim. Yalnız 2 paket kabartma tozu kullanacağız.
Senden bir şey rica edeyim mi?
Buyur canım benim.
Kolaydaysa tavan, bence gel şunu tavaya koy. Bu şimdi dolaptan çıktı ya. Ben bunu sahura kadar yapsam erimez. Sen ha bak şuna şuna gel.
Sen bana bırak, ben yoğurayım.
Sen çalışan bir kadın mısın?
Hayır, çalışmıyorum. Ev hanımıyım ben. Ben toruna bakıyorum.
Daha ne olsun hayatım, daha ne?
Okula gönderiyorum. Evet evet, ev işleri bana bakıyor.
O kadar önemli bir şey yapıyorsun ki.
Evde ev kadını olmak zaten başlı başına bir iş.
Kesinlikle. Sen unu kat bir kaşık, şunu da kat.
Ama margarinimizi de.
Hemen şimdi yetişsin o.
Aha, evet. Bunu yoğurduktan sonra bir yarım saat kadar dinlenmeye bırakacağız. O esnada muhallebisini yapacağız.
Olur.
Arası katının muhallebisi var.
Ne güzel yemekler yapıyorsunuz. Ama maşallah hiç kilo almıyorsun Nurselciğim.
Ay herkes öyle hile yapıyorum ben, hile. Yemekleri yapıyoruz, yapıyoruz.
Yemiyor musun yok?
Size gösteriyorum, gösteriyorum. Ben çok tadarım.
Yemiyorsun.
Ben yemek çok yemem.
Öyle mi?
Yani hiç öyle masadan aman ne şiştim falan diye hiç kalktığımı hatırlamıyorum gerçekten.
Gerçekten bravo yani. Kilon çok ideal.
Bir de öyle hafiften göbeğim çıksın falan ben dikkat ederim yani, öyle hemen bir hop kendime gelirim.
Maşallahım var. Öyle mi? Ne yaparsın? Yemezsin. Diyet mi yaparsın?
Az yerim az.
Öyle mi?
Akşamları yemem. Bak hep soruyorsunuz, güzel oldu. Bak sen de bayağı merak ediyordun.
Ha evet. Evet evet. Gerçekten merak ediyordum Nursel.
Söylüyorum, hiç bir rejim mejim yapmam. Ben hayatımda hiç rejim yapmadım. Ama baktım hafiften böyle göbüşüm çıkıyor.
Ciddi misin?
Hemen akşam yemeği kesiyorum. Ekmek yemiyorum.
Ay ne güzel. Ramazan'da bu çok güzel bir şey oldu bizim için.
Tatlı sevmiyorum. En büyük avantajım. Sen ver bana.
Ablam geçen sene Ramazan'da 9 kilo verdi. Sırf neyle biliyor musunuz? Ekmek yemeyerek. Sadece yemek yiyerek.
O kadar.
Ben de bu Ramazan'da inşallah başladım, yemeyeceğim ekmek.
Ya dengeli beslenin, denge kurun yemeklerinizin arasında. Bir de az yiyin. Evet, çünkü çok tehlikeli o saatte yiyip yatmak. Hani uzmanların söylediğinin tam aksine bir şey.
Aynen öyle. Ya sahurda çok hafif yemek yemek gerekiyor. Kahvaltı tarzı. Ama ana öğünde işte böyle keşkekler, böyle güzel güzel tatlılar, böyle güzel çorbalar.
Hı hı.
Yani Ramazan'da gerçekten aşırı özeniyoruz biliyor musun Nursel?
Çok evet, çok yeniyor.
Ciddi ben Ramazan'da normal hayatımda yapmadığım şekilde böyle aman akşam olsun da ne pişireyim ne taşırayım böyle çok aynen böyle çok hevesle yapıyoruz.
Aç kalmaktan <laughs> korkuyor insan galiba. Hı hı.
Mesela şu an ben böyle bunlar pişecek de nasıl yiyeceğiz diye onu merak içindeyim açıkçası.
En önemlisi tamamlıyorum cümlemi, yürürüm mutlaka. Yürürüm.
Öyle mi?
Bir de bana yürümek kafa olarak da çok iyi geliyor.
Sabah yürüyüşü mü yaparsın?
Hiç fark etmez. Ne zaman vaktim varsa, şu an sabah yürümem söz konusu değil. Şu an akşam da yürüyemiyorum. Çok yoruluyorum.
Evet.
Sizin için bütün İstanbul'u geziyorum.
Ne güzel. Bütün yöreleri geziyorsun bu arada.
Evet. Değişik oldu bu, böyle bir enteresan oldu İstanbul'da.
Evet, evet, evet. Aynen öyle, İstanbul'dasın.
Şimdi Haluk'cum göstersin. Şurada kocaman bir sini var. Şöyle. Onu masanın üstüne koyacağız. Güzel incecik yufkalar açacağız.
Evet, baklava yufkası şeklinde yufka açacağız. Yufkaları açarken annem bize yardımcı olacak Nurselciğim.
Eşlik edecek. Hazırlanıyor şu an. Elini yıkıyor. Onay veriyorsan bu tamam hayatım.
Evet canım.
Yumuşacık kulak memesi kıvamı.
Aynen öyle. Çok güzel yoğurdun. Ellerine kollarına sağlık.
Güzel oldu vallahi.
Özgür.
Bol yumurtalı ya, ben de böyle hamurlara bayılıyorum.
Şimdi bir de dinlenince o çok güzel açılacak.
Aynen. Hadi kapat sen.
Şimdi üzerini kapatıyorum.
Şimdi o dinlensin. Şerbetini koyalım, muhallebisini koyalım.
Buzdolabına koyuyorum.
Nereye koyacağım?
Hamurumuz dinlensin.
Buzdolabına mı koyacağım?
Buzdolabında serin bir yerde dinlensin.
Ya şaşırdım şu anda.
Evet. Aha, evet, buzdolabında bekleyecek. Şimdi muhallebisi için 2 bardak süt.
2 bardak sütümüz var.
Klasik muhallebi yapıyorsun.
Aha, nişastamız var. Yine unumuz var.
Aynen.
Nursel'cim 1,5 kaşık un koyacağım. Bir kaşık.
Çırpıcı bulayım sana istedim ama sen pasta börek işleriyle çok mu uğraşıyorsun?
Aha evet. Var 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 var. Evet evet.
Ha?
Çırpıcım nerede?
Çekmecen şey dolu.
Burada. Hah, evet.
Böyle pasta malzemesi dolu.
Evet, mutfakta uğraşmayı çok seviyorum.
Ne kadar çok arttı bu pasta börek işleri ya. Böyle Instagramcılar falan şaşırıyorum yani.
Ciddi evet. Şeker.
Sütün az değil değil mi hayatım?
Şeker ne kadar?
Yeter mi bu kadar?
Evet. Olmazsa birazcık daha. Bardağımız biraz küçüktü Nursel'cim.
Bence ver 3 olsun.
Evet. Bence de, çünkü bardak biraz küçük geldi.
Bu sefer nişastalar yeter mi?
Şöyle olsun. Olmazsa
Nişasta da koyalım azıcık şöyle.
aha, çok çok az. O çok, o çok, o çok.
Ne kadar koymuştun nişasta?
Biraz onun yarısı kadar bir kaşık koymuştum.
Az önce ne kadar koymuştun?
Bence o yeterli Nursel.
O zaman 1,5 yaptık. Tamam. Şeker de koy.
Şekerimizi koyacağız.
Şerbetin soğuk mu olacak?
Şerbet ılık olacak, tatlı da ılık olacak. Zaten bu ılık ikram edilen bir tatlı.
Hı hı.
Şimdi Nursel'cim 5 kaşık da şeker koyacağım içine. En son tatlımız piştikten, muhallebimiz piştikten sonra üstüne bir miktar vanilya koyacağız.
Tereyağı.
Ceviz kıracağız içine. Tatlımızı açtıktan sonra başlarına bir tatlı kaşığı muhallebiden koyacağız.
Tamam, anlaştık. Şerbetini de koy.
Şerbetini ben bu arada hazırlayayım.
Mutfağa toplarız. Sonra anneciğimizle birlikte hamurumuzu açarız. O kadar güzel bir kıyafet seçti ve onu giyiyor ki üstüne. Yöresel giyinmeyi çok seviyor belli ki.
Evet, annem hacca gittiğinde o kıyafetleri almıştı.
Bravo.
Evet.
Allah kabul etsin. Keşkeğimiz bayağı fışırdamaya başladı. Sesini çok kıstık.
Keşkeğimiz bayağı bir uzun süre pişmesi gereken bir
Hı hı. Aynen.
yemek.
Kaç oldu?
3 bardak yeterli.
Suyunu da ekle. Kaça kaç yapıyorsun ölçünü?
3 bardağı 3 bardak koyacağım Nursel.
Tamam.
Bir dilim de limon atacağım içine.
Ben bunlarla ilgileneyim. Sen istersen mutfağını hallet.
Tamam.
Ondan sonra dönüşte de hamurumuzu açalım, birleştirelim.
Tamam.
Muhallebine böyle bir dilim kabuğuyla limon atıyorum.
Evet.
Ben bunun görüntüsünü de çok seviyorum böyle. Hani sıkmaktansa böyle çok hoşuma gidiyor. Muhallebin hazır. Onu şunu alacağız.
Hamurumuz dolapta.
Bu arada ben düdüklüyü kapattım.
Kolay gelsin kızlarım. Ben hamur açacağım size, anlatacağım canım benim.
Gel. Gel.
İşte Çankırı'ya ne var ne yok Nursel'cim, anneme sorabilirsin.
Ya kıyafete bakın bak.
Canım benim.
Bak bak bak.
Teşekkür ederim.
Şöyle döndüreyim seni. Hiç şöyle bir döndürdüm hayatında bak şöyle. He? Kocan döndürdüm seni hiç böyle bir kere.
Kocam döndürmedi beni ya. Sen döndürdün. Teşekkür ederim sana canım benim.
<laughs> Ya çok güzelsin. Bu sizin yöresel kıyafetiniz mi?
Hayır hayır, annem Umre'den, hacdan almış.
Hacdan getirdim ben onu.
Çok beğendim.
Sağ ol canım. Darısı sana olsun inşallah hacca gitmekle.
Çok beğendim. Ay amin
Sana nasip etsin canım.
Öyle Nursel'cim bak öyle güzel bir günde dua aldın ki annemden.
inşallah.
Tabi Ramazan gününde ne kadar güzel yavrucuğum.
Kesinlikle yerim ben seni.
Değil mi?
Bak bakalım hamuru ben yoğurdum. Beğenecek mi?
Hamur güzel olmuş. Ellerine sağlık canım benim.
Tamam. Al sen hamurunu.
Ben bu arada oklavayı hazırlayayım.
İstediğin gibi bezele.
Bismillah.
Siz birlikte yaşamıyorsunuz.
Hayır, annem Büyükçekmece'de oturuyor.
Hı hı.
Aha, annem bana uzak.
Geçen gün gittik oraya, Büyükçekmece'ye.
Öyle mi?
Evet. Aynen.
Güzel yerimiz yani.
Şimdi böyle bir kocaman bir hamur açıp şeritler yapıp kendimize üçgenler yapacağız.
Evet, evet. Tamam çocuğum.
Dört parmak kalınlığında keseceğiz.
Senin kaç çocuğun var daha doğrusu?
Benim 5 tane yavrucuğum, 5 tane çocuğum var.
Maşallah. Neredeler, ne yapıyorlar?
Benim kızlarım, 4 tane kızım, bir erkek çocuğum var yavrum. Allah razı olsun. Hepsinden de çok memnunum.
Hı hı. Ne güzel, ne şanslısın.
Evet.
Yakın mısınız birbirinize kardeşler?
Hepimiz İstanbul'da oturuyoruz. Annemler Büyükçekmece'de, ablam Beylikdüzü'nde. Abim annemle birlikte yaşıyorlar.
Beraber yaşıyoruz.
Sağ olsun.
Bekar mı?
Hayır, erkek, evli.
Yok.
Gelinle oturuyorsun.
Abim,
Gelinle oturuyorum. Gelinim çok iyi yavrucuğum.
Vay.
Allah inşallah.
Aa ne?
Onun da çocukları öyle olsun inşallah. Çok memnunum yani.
evet gelinimiz.
Helal olsun.
Evet.
Gelinin adı ne?
Nurhan.
Nurhancığım bak nasıl güzel şeyler duyduk ya.
Çok dua ediyorum. Allah Ramazan'da onun çocukları da aynı olsun yavrum benim.
Abimiz bizim
Amin.
Evet.
için çok değerli bir insan.
Evet, çok da memnunum çocuğumdan da.
Gerçekten.
Allah herkesin.
Şöyle bir şey var Nursel. Anne, abim öyle bir yapısı var ki annemle dubleks evleri. Annem üst katta oturuyor. Her gün anneme çıkıp hayır duasını alıp öyle işe giden birisi.
Evet.
Annemin nazıyla böyle oynayan, çok gerçekten abim çok farklı bir karakter.
Süper. Süper. Bu arada konuklar bayağı bugün hareketli. Sürekli konuk geliyor eve.
Evet.
Evet canım benim.
Bezelerimiz bayağı çok, bu kadar kullanmayacağız muhtemelen. Şöyle masaya alıyorum, üstünde kapatıyorum, tamam mı?
Tamam.
Annen rahat açabilsin. Kim açıyor?
Ben
Annem
Sen mi?
açıyorum. Evet.
açsın sonra ben devam ederim.
Haydi bismillah, hamurumuzu açalım.
Haydi bakalım.
Bak ellere kurban nasıl yakışıyor. Biz yapsak böyle yakışır mı? Şu ele bayılıyorum. Bak fotoğrafa bak. Haluk'cum bak. Bak ya bayılıyorum tam anne eli. Un ve hamur açan böyle bir anne eli. Bayılıyorum o fotoğrafa. Bu arada Nurhayat'cığım güvecin ne durumda acaba? Ha?
Güvecimiz pişmiştir herhalde Nursel'cim, bir saate geçti.
Gülümserciğim dur bakayım ne olmuş bu güvece bir bakalım.
Sen böyle biraz.
Oba.
Of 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 of. Harika olmuş.
Oluyor mu hayatım? Yolunda mı her şey? Hı?
Siz beğeniyor musunuz bilmiyorum.
Bayılıyorum sana. Bayılıyorum. <laughs> Var mı beyin?
Beyim 27 sene oldu öleli yavrum, vefat etti.
Yok.
Çok olmuş be.
Evet.
Ha?
Evet.
Kaç yaşındaydın?
Beyim 54 yaşında öldü. Ben de işte 70-42 doğumluyum.
Aa.
Hesap et.
Şimdi sen kızarsın belki, utanır mısın, kızar mısın bilmiyorum ama neden evlenmedin diyeyim. İstedin mi?
Neden ev?
Hiç öyle çocukların falan destek olsa.
Hiç, hiç, hiç istemedim yavrum. Ben evliliği istemedim hiç.
Hayır, hayır.
Benim kayınvalidem de öyle. 30 yaşında bekar kalmış eski kayınvalidem. Naide Sultancığıma sevgiler. Bekar kalmış 30 yaşında, çok genç değil mi?
Evet tabii.
Evlenmemiş, çocuklarına bakmış.
30 yaşında.
Evet.
Bizde Nursel'cim yok. Bak benim ablam da çok genç, eşi vefat etti.
Benim kızım da beyi öldü.
Bizde öyle,
O da hiç evlenmedi yani, bekar.
evet.
Bir çocuğu var, ondan oturuyor.
Ya bizde evet.
Hayat, kısmet. Şimdi hamurumuzu ikna olduğumuz noktada bıraktık. Şöyle incecik baklavalık açtı Nurhayat'cığım.
Evet. İncecik bir hamur.
Hazırladığımız klasik muhallebiyi içine de ceviz kırdık, iri iri koyduk. Şimdi
Şimdi muska şeklinde kapatacağız Nursel'cim.
evet,
Şöyle devire devire.
tam üçgen olması için
Haha, evet.
Muska biçimi yani.
ben şuradan alayım şöyle.
Haha, tamam.
Buna şimdi tereyağı yakacağız herhalde.
Tabii evet.
Şöyle.
Nursel bundan bir tepsi yapsak yeter değil mi? Fazla açmayalım.
Bence de evet.
Yeter.
Bu
Zaten bu tereyağı girince üzerine.
şöyle şöyle üçgenlerimiz var.
Şunu altına da alabiliriz.
Oralarını ben keseyim senin için. Ha, olabilir.
Aha, arasına da.
Aynen. Şu keşkek olmak üzere bu tatlıyı atalım fırına.
Ya. Heh, keşke yapalım.
Ondan sonra gidelim salonda serin klimalı klimalı.
Tamam canım.
Bak çocuklar kızardı sıcaktan.
Evet benim çocuklarım kızardı ya.
Ay evet ya.
Ellerine sağlık çocuklarımın.
Bu Ramazan gerçekten çok sıcak geçiyor.
Ramazan çok şeyli geçti ama Allah kabul etsin yavrucuğum. Çok sıcak.
Amin. Amin.
Ne kadar meşakkatli olursa o kadar da sevabı varmış ya.
Allah herkesin orucunu, namazını kabul etsin canım benim.
Allah kabul etsin.
Amin.
Sizin de elinize kolunuza sağlık canım benim.
Ay nasıl tatlı dillisin sen öyle Allah'ım.
Canım benim, güzel kızım benim.
<laughs> Hamuru ben birleştirdim bezeni az önce.
Çok güzel olmuş kulak memesi gibi. Çok da güzel kıvamında yoğurmuşum yavrum.
Teşekkür ediyorum.
Ellerinize sağlık.
Ben dizeyim bunları, artık daha fazla üst üste koyamayacağız galiba.
Ben de oklavamı.
Size kolay gelsin çocuğum. İçeride kardeşim var, onu yalnız bırakmayın.
Tamam, biz geliyoruz şimdi.
Sen geç içeri.
Siz de gelin buyurun içeriye.
Tamam.
Hadi yavrum, kolay gelsin size.
Keşkeye geleceğiz.
Hayırlı günler.
Tamam. Hoşça kal. Şöyle iki tane koydum. Bir 200 gram kadar. Ha? İyi mi? Sence yeter mi?
Evet. Birazcık da sıvı yağ koyacağız yine. Evet. İyi o.
Bunu mu koyayım?
Aha. Bu yağdan koyabiliriz Nursel.
Sen hızını almışken, hazırda ben sana ses etmemişken büyük tepsiye geçeyim bence.
Tamam.
Bezen de var.
Evet. Nasıl olsa ben de alıştım.
Muhallebin de var. Vallahi şuna
İyice ısındım.
yapalım. Evet. Hamur da böyle bir güzel iyice dinlendi. Ben şunu dizeyim geniş geniş. Bunu çünkü ben şu dizilişini sevmedim. Bir şöyle bir havalı olsun ha, değil mi?
Hı hı.
Kaç derece olsun?
Şimdi önce bir 250'de biraz fırını ısıtıyorum. Daha sonra 180'e indiriyorum.
Tamam.
Üzeri nar gibi kızarınca alacağız.
Şerbet yaptık hatırlarsanız. Şerbetimiz ılık olacak. Tatlımız sıcak mı olsun?
İkisi de ılık olacak.
İkisi de ılık olacak.
Ve bu tatlımız ılık ikram edilecek Nursel.
Tamamdır.